Annemin durumu nasıl?
Durumu şu an stabil. Annenizde pulmoner emboli gelişmiş. Yani bir pıhtı koparak akciğerlerdeki damarları tıkamış. Bu da kanın temizlenememesine ve oksijenin kana geçememesine yol açar.
Ama ağrı bacağında başlamıştı.
Evet, pıhtı ilk önce annenizin bacağındaki toplar damarlarda oluşmuş ve ağrıya yol açmış. Sonrasında buradan bir pıhtı koparak annenizin akciğerlerine ulaşıyor ve buradaki esas soruna yol açıyor. Bu duruma da derin ven trombozu diyoruz.
Bir daha söyler misiniz?
Derin ven trombozu.
Ama daha önce hiç bacağı ağrımamıştı. Yani ağrısaydı ben bilirdim.
Anladım. Babanız buralarda mı? Konuşmam gereken bir konu var da.
Kendisi pek buralarda değil. Yani vefat etti. O yüzden her şeyi bana söyleyin. Ne gerekiyorsa ben yapacağım.
Anladım. Annenizin kan değerlerinde 12 promil alkol çıktı. Hem de sabahın 10.30'unda.
Ben verdim. İki yudum içince rahatlıyor. Ama bakın, pazartesi gününden beri ilk defa veriyorum. Yani 3 gün olacak. Sürekli vermemeye dikkat ediyorum. Sesler duyduğunu söylüyor. Huzursuz oluyor.
Sesler duyuyor. Çünkü anneniz bir şizofreni hastası. Siz alkolü verdiğinizde muhtemelen çok daha fazla gevşiyor. Hatta sızıyor. Ve bu da uzun süre hareketsiz kalmasına sebep oluyor. Derin ven trombozu uzun süre hareketsiz kalan kişilerde sıkça görülen bir vakadır.
Hayır, annem alkolik değil.
Ne yani? Sadece senin verdiğini mi içiyor diyorsun?
Evet.
Annenize kan sulandırıcı ilaçlar verdik. Muhtemelen yarın kendini toparlar ve taburcu edebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Ya tabii ki alkol yüzünden. Tabii ki alkol yüzünden. Adam doktor. Baksana. Bembeyaz tiril tiril önlüğünü giymiş. Kesin arabası da tertemizdir. Plakasında bile DR yazıyor. Doğru mu? Yalnız el yazısı kötüdür, okunmaz. Yapacak bir şey yok. Herhalde durup dururken elinde kanıt olmadan annene alkolik diyecek hali yok. Varisi var mı yok mu diye özefagusu kesin kontrol etmiştir. Her türlü kan tahlilini yapmıştır. Bu tarz doktorlar öyle kafadan sallamazlar. Vardır bir bildikleri.
Ateş Hocam, vakayı size memnuniyetle devredebilirim isterseniz.
Vaka. Nerede vaka? Ben vaka falan göremiyorum. Vaka gitti. Kadını yolladın eve. Öyle değil mi? Bitti gitti. Kilit. Annen kaç yaşında?
Siz doktor musunuz?
Doktorum. Stetoskopum bile var. Kaç yaşı? Sordum bu soruyu. Kaç yaşında anne? 50, 60? Daha mı fazla?
38.
Daha önce herhangi bir bulgusu olmayan 38 yaşında Balkan kökenli Makedonya asıllı bir hanımefendi aniden derin ven trombozu oluyor. Neden acaba?
Oral kontraseptifler, sigara, diyabet, obezite. Yani lafı nereye getirmek istiyorsunuz hocam? Derin ven trombozunu derin ven trombozunudur. Başka pıhtı atmasın diye IV heparin verilir ve bacaktaki pıhtı çözülür. Yani bunun neresinde gizem?
İpucu vereyim.
Tahta, tahta. 38 yaşında. Yani derin ven trombozu olmak için beklenen yaştan 20 yaşçık daha genç.
Benim bir kere hastam olmuştu, çocuk hasta 12 yaşında. Maçta bacağını tekme yemişti ve derin ven trombozunu vardı.
Bu kadın tekme yememiş. Travma yok. Risk faktörlerinin hiçbiri yok.
Hocam siz hastadan hikaye mi aldınız?
Evet, aldım. Bir takım notlarım var. Gerçi benim tuttuğum notlar değil ama yine de işimize yarar. Oğlunun notları. Şimdi hareketsizlik. Hareketsizliğe gelince kadın bayağı hareketli. Paranoyası coşmuş durumda. Yattığı yerde duramıyor. Kıpır kıpır maşallah.
Hasta paranoid mi?
Evet. Şizofreni tanısı var. Bunlar da şizofreni tanısı konulduğu günden itibaren oğlunun tuttuğu notlar. Çok sürükleyici. Tavsiye ederim. Yani çok objektif bir eser değil. Yani çocuğun annesi sonuçta. Bazı yerlerde duygusal davranmış. Ama sürükleyici. Bakın. Evet. Derin ven trombozu ayırıcı tanısına şizofreni ekleyebilir miyiz?
Yani.
Yani değil. Hayır. Doğru cevap hayır olacaktı. Beynimizin dopaminerjik yolaklarındaki sorunlar kan pıhtılarına neden olmazlar. Şizofreni derin ven trombozunun bir nedeni değildir. Aslında şizofreniyle ilgili çok da bir şey bilmiyoruz. Öyle değil mi? Belki de bir alakası vardır. Bilemiyorum. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Nedir hocam?
Saksı. Saksılar. Saksıları çalıştırmak. Priadno.
Hı?
Makedonca. Bye bye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.